Y eşittir bir bölü x verilsin. Y'nin birinci türevi nedir dendiğinde y eşittir x üzeri eksi bir, y'nin türevi eksi bir başa geçer. O da bir bölü x kare. Eksi bir bölü x karedir. Şimdi ben ikinci türevi nedir deyince şuradan bakmanız daha pratik bak. İkinci türevini yani birin, ikinci kez türevini alacaksın. Şöyle ki eksi iki başa düşer. Eksi bir çarpı eksi iki çarpı x üzeri eksi üçtür. Doğru mu? Üçüncü türevi eksi bir çarpı eksi iki çarpı eksi üç çarpı x üzeri eksi dörttür. Bu kadar. Burada bırakıyorum yani üçüncü türevi. Başka bir çalışma yapalım türevle ilgili. on iki B'deyiz. Y eşittir arc arc tanjant x diyelim. Bunun türevi nedir? Bunu nasıl buluyorduk? Bak şimdi. Bu tanjant x fonksiyonunun ters fonksiyonudur. Normalde y eşittir x eksi birin tersi y eşittir x artı birdi ya. Bu da e, tanjant x'in tersi arc tanjant x'tir. Mesela üstel fonksiyon y eşittir iki üzeri x mesela. Bunun tersi f'in tersinde x logaritma iki tabanında x'tir arkadaşlar. Yani böyle şeyleri düşünebilirsiniz. Şimdi tanjant x'in tersi de arc tanjanttır. Şimdi ben şunu söylemek istiyorum. Burada öncelikle şunu hatırlayalım. Mesela arc tanjant bir, arc tanjant bir diyelim teta olsun. O zaman burada ne söyleniyor? Tanjant teta birdir denir. Bu durumda teta da kırk beş derecedir. Demek ki arc tanjant bir kırk beşe eşit. Hani terse dönüyorsunuz. Öyle düşünün. O halde o halde tanjant y tanjant y x'tir arkadaşlar. Hani böyle düşünün. Şimdi ben x'in türevini alıyorum. X'in türevi birdir. Tanjant y'nin türevi bir artı tanjant kare y çarpı içinin türevi. Y'nin türevi. Çünkü y'nin türevini bilsem ta başta yazacaktım ben. Y'nin türevini bilmiyorum. İçinin türevi. Eğer burası y değil de x olsaydı çarpı bir diyecektim. Her tarafı y'nin türevini katsayısına bölelim. bir bölü bir artı tanjant kare y.
Buraya kadar tamam mı? Şimdi biz burada tanjant y'nin x olduğunu yukarıda belirtmiştik. Şimdi y'nin türevi bir bölü bir artı x karedir arkadaşlar. Bu kadar. Bir örnek daha yapalım bununla ilgili. Y eşittir arc tanjant altı x diyelim. Şimdi bunun türevini alalım. Y'nin türevi nedir? Bunun anlamı bakın altı x eşittir tanjant y diyebilirim. altı x'in türevi x'e göre altıdır. Tanjant y'nin x'e göre türevi bir artı tanjant kare y çarpı y'nin türevi. Y'nin türevi eşittir altı bölü bir artı tanjant kare y. Y'nin türevi eşittir altı bölü bir artı tanjant y neydi? altı x'ti değil mi? otuz altı x karedir. altı x'in parantez karesi otuz altı x kare getirir. Soru bitti, bu kadar. Şimdi y eşittir iki üzeri sinüs x çarpı kotanjant x. Bunun türevi nedir? Şimdi burada çarpımın türevi söz konusu. Birincinin tü- türevi, bak şimdi. Birincinin türevi çarpı ikinci artı birincinin aynısı. Yalnız bir dakika, burada şeyi unuttuk. Evet, ln'i unuttuk. iki üzeri sinüs x çarpı üstün türevi cos x çarpı ln iki çarpı ikincisi yani kotanjant x artı birincinin aynısı çarpı ikincinin türevi.